Merhabalar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Ben yine bugün de her gün olduğu gibi sizler için niyetlendim. Fincanımı kapattım ve genel bir fal yorumlayacağım arkadaşlar. Burçlara da devam ediyorum. Her zaman olduğu gibi yine hatırlatmamı yapıyorum. Dün İkizler Burcu'nun falını paylaştım. Astrolojik sıralamayla gidiyorum arkadaşlar. Koç, Boğa ve İkizleri yorumladım. Bugün Yengeç Burcu gelecek. Diğer burçlarımızda yine her gün olduğu gibi astrolojik sıralamayla devam edeceğim. Burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Burcunuz yengeçse akşam Yengeç Burcu'nu paylaşacağım. Kaçırmayın arkadaşlar. Bir hatırlatma olsun istiyorum. Ayrıca videonun sonunda videomu beğenirseniz beğeni ve yorumlarınızı beni desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın diyeyim. Ve şöyle hemen fincanınızı açalım bakalım. Evet. Evet, şöyle fincanınızın içerisini mümkün olduğunca sizlere de göstermek istiyorum. Görebildiğiniz, anlayabildiğiniz kadarıyla sizler de bakın. Evet. Burada birbirine çok yakın duran iki insan var. Samimi bir görüşmeden bahsediyor. Şu kısa süre içerisinde bir kişiyle böyle samimi bir buluşma olabilir. Yani bu ya çok yakın olduğunuz birisiyle baş başa görüşmedir ya da sevgili gibi, işte eşinizle veya da hani böyle bir şey olabilir, bilmiyorum. Baş başa daha hani karşı cins gibi görüyorum ben ama hani böyle bir şey yoksa bile dediğim gibi çok yakın olduğunuz birisiyle olabilir. Şu 1-2 haftaya kadar böyle bir görüşmeniz olacak. Aydınlık, tertemiz bir şekilde çıkmış bu arada. Onu da söyleyeyim. Ve size bir yol görünmüş arkadaşlar. Bir yol var burada. Öne açık görünüyor. Bir yola çıkma planınız var mı? Yoksa da bir anda birisi söyleyebilir, belki teklif edebilir, düşünebilirsiniz. Aklınıza gelebilir bir anda. Gitsem mi acaba diye. Çünkü bir yol var burada, net bir şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, boynunu bükerek yürüyen biri var ama arkasında iki kişiyi daha takmış. Şimdi bunun anlamı şu. Boynunu büktüğüne göre zaten kötü bir hayatı olmuş ya da kötü bir tercih yapmış ama iki kişiyi daha peşinde sürüklediğini gösteriyor. İşte bu kişilerden biri değilsinizdir umarım. Burada kimin size ne gibi bir fikir sunduğu, ya şunu aslında bu fikir sunmak da değil. Benim burada direkt hissettiğim, bana hissettirilen şey şuydu. Hani kızının annesinin kaderini yaşaması gibi. Yani anneniz doğru bildiği şeyleri size öğretiyor ama kendi doğruları da doğru olmayabilir. Anlatabiliyor muyum? Bunu örnek olarak veriyorum. Yani misal diyorum. İşte kendisi bunca zaman cefa çekmiş işte ama kadın dediğin zaten ses çıkarmaz, boşanmaz, çalışmaz. Hani bunu normal görmüş, size de bunu aşılamaya çalışıyor gibi düşünebilirsiniz.
Örneklerimi kişiselleştirmeyin, tekrar hatırlatıyorum. Ama böyle bir şey var. Peşinden sürüklüyor arkadaşlar. Bu döngüyü kırmanız lazım. Bu zinciri kırmanız lazım. Tabii ki bu kişinin anneniz olması gerekmez. Babanız, abiniz, kardeşiniz, eşiniz, birileri size bir şeyleri, kendince doğru olan şeyleri gösteriyor ama doğru değil diyor. O yüzden lütfen çoğu kişi bunu kabul ediyor diye onun doğru olduğuna inanmayın. Yani bütün sülaleniz kabul etse ne olur? Yanlışsa yanlıştır. Onların doğru demesi fark etmez. Evet. Ve burada kendi kendinize konuşuyorsunuz. Bakın bunun birçok anlamı var. Şöyle sıralayayım. İşte beni en iyi ben anlıyorum. Kimse beni anlamıyor diyerek kendi kendinize konuşabilirsiniz. Çeşitli sebeplerle kızdığınız, kırıldığınız ama söyleyemediğiniz için içinizde kalanları kendi kendinize konuşabilirsiniz. Veya yapacaklarınızı önceden planlama, organize etme gibi biraz daha güdüsel bir hareket olarak hani kendi kendinize konuşuyor olabilirsiniz gibi gibi, bilemem ama bunu yapıyorsunuz arkadaşlar. Şu ara biraz daha fazla yapmış olabilirsiniz. Kendi kendinize, kafanızın içinde, hatta bazen sesli bile söyleyerek böyle bir kendi kendine konuşma var. Bunu her zaman söylerim. Kendi kendine konuşmak daha aslında zeki insanların yaptığı bir şey. Bu delilik olarak yanlış öğretilmiş bize. Bu yüzden evet, kötü bir şey değil yaptığınız. Yani bende bir sorun mu var, niye ben böyle yapıyorum diye düşünmeyin. Evet, burada birisi var. Bakın bu sizsiniz. Görüyor musunuz? Eliniz şurada, bir yerden gitmek istiyorsunuz ama kolunuzdan tutan bir şey var. Sanki kelepçe var gibi kolunuzda, gördünüz mü? Çekiştiriliyorsunuz. Yani burada sizi bir yerlerde kalmaya zorlayan birileri olduğunu görüyorum. Bu iş yerini bırakmak istiyorum ama benim elimi kolumu bağlayan sebepler var veya birileri bazı nedenlerle sizi ikna etmeye çalışıyor olabilir. Ama gitmeyi o kadar çok istiyorsunuz ki arkadaşlar, bedenen gitmiş gibisiniz zaten. Orada evet bedenen yine varsınız ama vücudunuzun çoğu zaten gidiyor yani. O orada bulunmuyor gibi neredeyse. Yani ya çeşitli bahanelerle oraya gelmemek için bir takım şeyler yapıyorsunuz ya gittiğinizde de misal iş yeri ise burası, verimli çalışmıyorsunuz diyebilirim. Ama orada da kalıyorsunuz şimdilik. Ama öyle bir kafaya koymuşsunuz ki burası neresiyse eninde sonunda siz burayı terk edeceksiniz. Onu söyleyeyim. Kafanıza koymuşsunuz çünkü. Ama şimdilik biraz daha ikna olmuş ya da zorla hani orada şimdilik tahammül ediyor gibisiniz diyebilirim. Evet, kulaklarını dikmiş bir köpek var. Bakın görüyor musunuz? Bu falda da bu aralar biraz fazla köpek görmeye başladım. Bakın gördünüz mü? Kulaklarını dikmiş bir köpek. Yeni bir dost edinmekten bahsediyorum. Neden yeni dedim? Çünkü köpek yavru bir köpek arkadaşlar. Küçük bir köpek. Yani yeni tanışacağınız birisiyle dost olabilirsiniz. Veya da bu kişiyle yeni tanışmıyorsunuzdur ama yeni yeni dost olma aşamasında ilerliyor olabilirsiniz. Böyle bir durumu da gösteriyor diyebilirim. Evet.
Evet, enerjinizi ve gücünüzü diyeyim, yanlış kişilerle uğraşmak, laf anlatmak için harcıyorsunuz, yitiriyorsunuz arkadaşlar. Boşa harcamayın enerjinizi. Çok fazla ya öğreteceğim, illaki anlatacağım. Yani birisi bir düşünceye fanatikçe kapılmışsa eğer, siz ona dünyanın en mantıklı çözümünü de sunsanız, işte teorileri, o bilimsel şeyleri yok, bir anlamı yok. Yani anlatabiliyor muyum? Kabul etmezse etmez. O yüzden boş yere bir enerjinizi tüketme durumunuz var açıkçası. Bundan bahsediyor. Evet. Arkadaşlar her koyun kendi bacağından asılır. Bunu karşılıklı olarak hem sizin hem de etrafınızdakilerin kabul etmesi gerekiyor. Çünkü burada sürekli olarak bakın bazı konularda diyeceğim, birbirinizi uyarıyor ve değiştirmeye çalışıyorsunuz. Siz birilerine göstermeye çalışıyorsunuz. Bak bu doğrudur, bu yanlıştır, böyle olmaz, şöyle olur. Onlar da size yapmaya çalışıyor. Yani sen böyle davran, şöyle davran, şöyle olmalı, böyle olmalı. Birbirinizi olduğunuz gibi kabullenmeniz gerekiyor biraz da açıkçası. Hani burada bunun sanki bir sonucu olarak böyle bir durum ortaya çıkmış diyeyim açıkçası. Böyle bir tuhaf bir şekilde birbirinizi değiştirmeye çalışıyorsunuz. Evet. Burada bir imza var. İmza yani resmi işleri ya da böyle halledilmesi gereken, yani şöyle anlatayım. İlla ki imzayı atıyor olmanız gerekmez. Ama resmi bir yerle alakalı bir işinizin hallolacağını söyleyebilirim. 3 hafta içerisinde, çünkü bir 3 vadeden bahsediyor. İnşallah bir işinizi hallediyor gibi duruyorsunuz. Bakın biriyle önce bir tartışma yaşayıp sonra ardından hemen birbirinize sarılıyorsunuz. Hem tartışır gibi hem sarılır gibi çıkmışsınız. Yani diyor ki sevginiz o kadar baskın ki bu kişiyle kısa süreli bir tartışma yaşadıktan sonra hemen birbirinizin gönlünü alıyorsunuz. Bunun tabii ki romantik bir anlamda olması daha yüksek bir ihtimal ama öyle değilse de ailenizden biridir ya da çok sevdiğiniz bir arkadaşınızdır, bilemiyorum. O yüzden gönüller alınıyor yani kısaca. Bunu da söylemiş ve şöyle tabağınıza geçelim bakalım. Evet. Evet, kocaman bir kapı açıldı size, bakın görüyor musunuz? Teklif alacaksınız. Yeni bir dünyanın kapılarını aralayan bir teklif diyelim buna. İş teklifidir, evlilik teklifidir, iş kurma, bilmiyorum, birlikte bir şeyler yapma teklifidir ama gerçekten büyük bir fırsat ayağınıza kadar gelmiş. Bilemiyorum, şu bir aylık süreçte size bir kapı açılacak. Bunu net bir şekilde söylemiş falınız. Evet.
Bakın burada bir silüet ama kulağında kulaklık var gibi duruyor, görüyor musunuz? Arkanızı dönmüş kulaklığınızı takmışsınız. Bir şeylere duymamak, görmemek, bakmamak. Böyle bir tavrınız oluyor bir yerlere karşı. Özellikle aile içinizde bir huzursuzluk mu var ya da kabul etmediğiniz şeyler mi oluyor da artık ben görmezden geliyorum, ses bile çıkarmıyorum, uyarmıyorum bile mi diyorsunuz? Bunun aile içinizde yaşanıyor olması veya aile içinizdeki bir huzursuzluktan etkilenmemeye çalışıyor olmanız daha yüksek bir ihtimal. Hani bu direkt anneniz, babanız, eşiniz, çocuğunuz değildir de akrabalar arası bir şeydir ama evinizde çok fazla konuşuluyordur, dillendiriliyordur. Ben bundan etkilenmek istemiyorum demiş olabilirsiniz misal. Böyle bir durumda olabilir. Evet. Arkadaşlar aslında o kadar önemsiz bir şeyi kafanıza takıp üzülüyorsunuz ki burada ben sadece geçici olduğunu hatırlatmak istiyorum. Sonrasında arkanıza dönüp bakınca ya ben buna mı üzüldüm diyeceksiniz. Ama şu ara üzülüyorsunuz işte. Elimde değil. Hani fazlaca anlam yüklemek bir olaya, bir kişiye, bir kuruma ya da birinin bir sözüne, bir eleştirisine, bilmiyorum. Diyeceksiniz ki ben buna mı üzüldüm, ama şu ara gerçekten bunun farkında olmadığınız için takıyorsunuz kafanıza gibi görüyorum. Bunu söylüyor. Evet. Haneden ayrılacak birisi olabilir. Bakın sanki eşyalarını toplamış gidiyor. Hani bir iş için gider gibi, böyle bir hani bir seyahat, bir yolculuk gibi ama gezi amaçlı değil sanki. Bu sefer bir iş mi halletmek istiyor yoksa bir yerden bir şeyle alakalı zorunlu mu? Mesela askere giden birisi olabilir veya uzak bir yerde çalışıyordur, bilemeyeceğim ama şu bir aylık süreçte haneden birisinin ayrılışı var gibi duruyor. Normal konuşuyormuş gibi görünen ama her lafıyla da sizi aşağı çekmeye çabalayan bir kişiye karşı dikkatli olun diyeceğim arkadaşlar. Uyarılıyorsunuz burada. Adında veya soyadında K harfi var. Kastamonu'nun K'si. Yani sizi aşağı çekince anca o zaman kendisi yukarıda kalabiliyor sanırım. Hani normal sözleriyle ama ya nasıl söyleyeyim? Bazen de mesela sorarsınız ya. Ya sence bu kıyafet olmuş mu benim üstüme? Olmamış, çok kötü olmuş falan demez ama bu mu bilmiyorum. Yani sen bilirsin. Yani arkadaşlar hani söyleme tarzı ya da hani burada kötü bir şey söyledi mi söylemedi ama hani hiçbir şeyi de beğenmiyor. Tam olarak duymak istediğiniz cevapları duyamıyorsunuz. Beğenmek zorunda değil tabii ki ama mesela bir önerisi de yok. Aslında kırmızı değil de pembe renk sana daha çok yakışıyor gibi bir yorum da yapmıyor. Ya da şunu mu giysen acaba demiyor da hani özellikle sanki Bilmiyorum. Anlatabildim sanıyorum. Böyle bir kişi var. Bu kişiye karşı da dikkatli olmalısınız. Arkadaşlar şu ara vereceğiniz en doğru karar maddi manevi kimseye borçlanmamak olacaktır. Çünkü sonrasında misliyle ödetilecek gibi bakın. Başınıza kakılan hiçbir şeyin anlamı yok. Şu ara size yapılacak olan iyiliklerin kesinlikle bir karşılığı fazlasıyla istenecek bakın. Burada böyle bir şeye dikkat çekmiş. Birisi size, tabii ki şunu demek istemiyorum. Size yardım eli uzatıyor. Hayır, herkesi reddedin anlamında söylemiyorum. Ama reddedebilecek iradeniz varsa, kendinize güveniyorsanız, bir şekilde o gücü toparlayabileceğinize inanıyorsanız kabul etmeyin arkadaşlar. Maddi manevi hiç fark etmez. Manevi borçlanmak da kötüdür. Yani orada bir borcunuz var diye size her şeyi söyleme hakkını elde ederler. Yani bir kere borç verir, sonra siz o parayla bir şey alırsınız. Der ki bak benden borç istedi de gitmiş kendisine elbise almış. Derler arkadaşlar, derler. Sonra siz onu kafanıza takar durursunuz. Hani bunun gibi, bilmiyorum ama böyle bir duruma işaret ediyor. Yine siz bilirsiniz. Evet. Bakın karşılıklı sohbet ettiğiniz birisi var ve bu kişinin söyleyeceği bir şeyle böyle heyecanlanıyorsunuz. Yani daha çok vereceği bir haber gibi diyeyim. Sanki konuşmanız esnasında bir haber veriyor ama hani bu sanki sizin bilmediğiniz bir şey gibi. Siz yeni duyuyorsunuz da şaşırıyorsunuz. Aa öyle miymiş diyerek bir anda duyacağınız şey sizi heyecanlandıracak gibi görünüyor. Bilmiyorum ne söyleyecek ama böyle bir durumdan söz etmiş. Bir dil çıkıp çıkıp duruyor burada ya. Değişik bir şekilde dil çıkma görüyorum. Yani dil uzatılma durumu var. Yaptığınız bir şeylere, hani sizin ortaya koyduğunuz bir eser, bakın eser yemek bile olabilir arkadaşlar. Yemek küçümsemeyin. Yemek sizin ortaya koyduğunuz bir eserdir. Yani dolma yaptınız. Burada ölesiye eleştirmek. Böyle dolma mı olur bilmem. Hani böyle bir dil uzatılmadan bahsediyorum. Ya ben yaptım bunu. Hani tamam beğenmeyebilirsin. Tabii ki herkes her şeyi beğenmez ama burada bir dil uzatılma durumu var. Sizin yaptığınız bir şeye dediğim gibi böyle bir dil uzatılıyor gibi örnek verdim onu yine. Nasıl bir şey olur bilemeyeceğim ama canınızı sıkabilir tabii ki bu dil uzatılma durumu. Evet, burada bir kişiye karşı böyle bir iyilik dolusunuz arkadaşlar. İçinizden ısrarlı bir şekilde bu kişiye iyilik yapmaya bir acıma duygunuz mu depreşti acaba? Sanki bir şey olmuş. Hani bazen bir olaydan manen etkileniriz ya, görürüz, izleriz de o duygularımız depreşir. Sanki böyle bir şey var ve birine acıyıp Duygusal yönünüzün ağır basacağını ve duygusal yönünüz ağır bastığı için bu kişiye yardım etme kararı gibi bir şey alacağınızı ve bir yardımda bulunacağınızı görüyorum. Yardımda bulunmak maddi olması gerekmiyor dediğim gibi. Arkasını toparlamak, onun işte sizden istediği bir şey yapmak gibi gibi de olabilir açıkçası. Bu arada burada bir kravat sembolü var. Yani bir işten bahsediyor. İş arıyorsanız iş bulmak gibi veya resmi bir davete, bir toplantıya katılmak gibi bir işinizin, resmi bir yerde bir işinizin olmasını gösteriyor. İnşallah şu 2 haftaya kadar da böyle bir durum olacak gibi duruyor. Evet arkadaşlar, bugün de falımızın burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızla beni desteklemeyi ve hala abone olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.